Yarına inananlar bugün fark yaratırlar.
Faydalı insanlarsınız, umut veren insanlarsınız. Sizin dokunduğunuz yerler, yaptığınız işler herkese umut oluyor, ilham veriyor, cesaret veriyor.
Kapsayıcı bir toplum için farkındalık oluşturarak, sürdürülebilir bir dünya için değişimin tohumlarını şehirde ekerek, matematiğin eşitleyici gücüyle engelleri ortadan kaldırarak, iletişimdeki zorlukların üstesinden bilgiyle gelerek, üreticilerin emeklerini sağlıklı yarınlara dönüştürerek, kültürel miras bilincini geliştirmek için çalışarak fark yarattılar. on beşinci sezon fark yaratanlarımızla ilham veren bir yolculuğa hazır mısınız?